Hatırlar mısınız? Eskiden Türkiye televizyonlarında yüz kızartıcı suçların haberleri olurdu ve o haberlerde o suçların faillerine şerefsiz denirdi, namussuz denirdi, haysiyetsiz denirdi, alçak denirdi. Şu an bu tip haberleri pek duymuyoruz ama duyabilsek bile bir süredir onların sesini bastıran daha kalın, daha öfkeli bir ses var, o da vatansız. Bu lafı edenlere göre kimse onlar kadar bu toprakları sevemez. Onların gözünde herkes eksik, herkes yanlış. Ama aslında bence derinlerde bir korkuları var. Çünkü onlar için devlet olmazsa hiçbir şey olmaz. Onlar devlet olmadan birer hiçtir. Tıpkı şey gibi, romantik e, bir ilişkide birine deli gibi aşık olup kendini tamamen kaybeden ve onsuz hiçbir şey yapamayan insanlar gibi. Ya da mesela pandemide aşı olmayan cahillere gülüp sonra yan etkilerini duyunca paniğe kapılan eğitimli insanlar gibi. Yani temelde bir dışarıda kalma korkusu bu aslında. Dışlanma korkusu. İşte bu yüzden vatansız diye bağırıyorlar. Aslında hakaret etmiyorlar. Sadece içlerindeki korkuyu dışa vuruyorlar. Korku genelde kendisini ilişkilerde sevgi kisvesinde gösterir. Peki sorumuz şu. Vatan gerçekten nasıl sevilir? Atatürk'ün dediği gibi vatanını en çok seven görevini en iyi yapan mıdır? Ama ya kişinin elinden gelenin en iyisini yapması, son yılların popüler deyimiyle söyleyecek olursak eğer, vatanın bekası için yetmiyorsa, ya vatan sevgisinin bu kadar bireysel kalması, vatanın olanaklarını sömürenlerin işini kolaylaştırıyorsa? Açıkçası biz bu videoyu hazırlamadan önce kendi aramızda çok düşündük. Acaba hani fazla mı siyaset konuşuyoruz diye. Ama günün sonunda kendimize şu soruyu sorduk. Biz bunca felsefeyi, bunca bilimi niye konuşuyoruz? Çünkü tüm bunların amacı temelde insandır. Eğer felsefe insan ve doğaya fayda sağlayamıyorsa, eğer bilim insanın hayatına dokunmuyorsa o noktada işte devreye siyaset giriyor. Felsefe ve bilim insan hayatına dokunmaktan aciz kaldıkça insan hayatına onların yerine toksik bir biçimde dokunan el genelde siyasetin eli oluyor. Eğer siyaset kendisini felsefe ve bilimin yerine insan hayatının belirleyicisi olarak dikte ediyorsa da işte orada praksisin üçüncü maddesi olan eylemin sırasının gelmesi gerekiyor. Bugün sokaktan gelen siyaset sokaklara yaydığı vatan, toprak, beka, şahsım, biz, onlar, bunlar gibi kelimelerle toplumu ilkel bir bölünmeye sürüklüyor. İçeride katı ve baskıcı, dışarıda sıvı ve yayılmacı bir tavır sergiliyor. Çünkü birileri çete düzeni kurduğunda bu çeteleri beslemek için yeni alanlar açması gerekiyor. Bunun sonucunda ise sınırsız bir zenginlik elde ediyorlar. Ama vatan bu ve bunun gibi hesaplarla mı sevilir? Bizce vatan onunla hemhal olmayanın ilgi alanında olamaz. Vatan onunla gerçekten ilgilenenlerin meselesidir. Bugün vatan yoksulluktur. Depremdir bugün vatan, yangındır, ahlak krizidir, yoksulluktur, yolsuzluktur. Vatan bugün vatandaştan çok polistir, savcıdır. Köylüden çok ihale demektir mesela. Çocuklardan çok kaprisli yetişkinlerin dünyasıdır vatan. Bugün vatan çok az utanılacak şeye sahiptir. Daha fazla şey sayabiliriz ama burada duralım. Çünkü önemli olan bu, bu videoda vatanı sevmenin felsefesini anlamak. Ama nefes almak bile zor artık bu zamanda. Bizi boğan bu ortamın birçok adı var baktığımızda. Liyakatsizlik, yolsuzluk, adam kayırma. Mesela liyakatsizlik. Nedir liyakatsizlik? Layık olmama hali. Neye layık olmama hali? Belirli görevleri yerine getirmeye, iyi tanımlanmamış bir takım gereklilikleri karşılamaya diyelim. Görevlerin iyi tanımlanmadığı yerde insanlar da aslında iyi tanımlara sahip değillerdir. Ve burada en büyük sorunlardan biri de şu. Ülkemizde mesleklerin ideal tanımlarına ne çalışanlar ne de profesyoneller ulaşabiliyor. Yani şöyle düşünün, insanımız gerektiğinde bu profesyonellerin minimum bilgi ve yeti dağarcığının sağlamasını bile yapamayacak düzeyde yetersiz. Profesyonellerimiz de vasatın biraz üstünde. Yani herhangi bir vatandaşın kendi becerisiyle bir can kurtarması ya da herhangi bir bölgede yok olma tehlikesi altındaki doğal yaşamı sürdürmeyi başarabilmesi nedense kulağa zor geliyor. Belli ki gerekliliklerle ilgili bir sorun var. Şu halde şunu sormak gerekir. Gereklilikleri ne belirliyor? Doğaya dair hiçbir duyarlılığı olmayan bir ülkede doğa kendi kurallarını dayatır. Depremle dayatır, yangınla dayatır, selle dayatır, müsilajla dayatır, heyelanla dayatır. Bunlar gerçekleşmeden önce bunlara karşı bilimsel bir hazırlık yapılmıyorsa eğer işler artık doğanın insafına kalmıştır. Ve doğa her olayla birlikte alın size bir rapor deyip elimize raporu verir. Bu raporu kağıdın üzerine geçirmek de insanın görevidir ve bu görev pek de zor bir görev değildir. Ama kağıt üzerindeki raporlar yetmez. Onları hayata geçirmek gerekir. Doğayı çalışmak gerekir. Yani dananın kuyruğunun koptuğu yer kağıt üzerinden dış dünyaya yansıması gereken dönüşümler ve değişimlerdir. Fakat yozlaşmış bir sistem değişime direnç gösterir. Bu direnci kırmak için de onu analiz etmek, onu belki matematiksel bir şekilde ifade etmek ve boyutlarını belirlemek gerekir. Öte yandan baktığımızda bazı ülkeler felaketleri önceden tahmin edip önlem almayı başarmış durumdalar. Bu tip ülkelerde doğaya yönelen tefekkür emin olun ki kutsaldır. Doğayla ilişkisini kuran, doğru kuran toplumlar felaketleri yaşamadan genelde çözümler üretebilirler. Örneğin biz bugün Türkiye'de bir siyasinin Afet Teknolojileri Enstitüsü hayal etmesi ve bunun kurulması için çabalaması kutsal bir şeydir. Her deprem veya her yangının ardından dövünerek, ağlayarak bu olayları unutmak isteyen toplumumuza böyle vekiller gerekir. Afet Teknolojileri Enstitüsü şu anda Türkiye'de su kadar hayati bir ihtiyaçtır. Bakın ormanlarımızı, denizlerimizi, yeraltımızı, yerüstümüzü, hayvanlarımızı, bitkilerimizi ve tabii ki insanımızı çalışacağımız bir enstitü tamamen Türkiye coğrafyasına özgü teknolojileri üreterek yaşama verdiği değeri kanıtlayacaktır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bugün bu enstitüyü kursun ya da kurmasın. PRAKSİS günü geldiğinde bu ve benzeri tesisleri Türkiye Cumhuriyeti Devleti için bütün yolsuz mukavemete rağmen kurmaya gayret edecektir. Çünkü sevilmiş bir vatanda böyle tesisler ön plandadır. Sevilmiş bir vatan her şeyden önce üzerindeki insanlara yuvadır. Doğadan habersiz bir zümrenin hizmetindeki toprak parçası vatan değildir. O olsa olsa artık sömürge olabilir. Bu gizli emperyalizmin teşhisi cehalet ve yolsuzluğa karşı içine gireceğimiz bir savaş için esasen birincil öneme sahiptir ve bu tip gizli sömürgeler özellikle felaketlerden çok çeker. Dünyanın bilinen en eski felaket raporu yaklaşık beş bin yüz yıl öncesine ait Kiş Sel tabletidir ki bu tablet Sümerler'de Gılgamış Destanı'ndan bile önce yazılmıştır ve şehirleri yerle bir eden bir selden bahseder. Der ki sular yükseldi ve tarlaları kapladı. Şehir surları yıkıldı ve insanlar tanrılara ağladı. İnsan doğaya yerleşir. Doğada boş durmaz, harekete geçer. İnsanların nasıl ve nereye yerleştiği bazen ufak tefek, bazen de devasa felaketlere yol açar. İnsan da her seferinde yukarıya ellerini açıp yalvarır. Bu tarih boyunca böyle olmuştur ama günümüzde özellikle bizim memlekette olan bitene hala dualarla karşılık veriyoruz. Evet, ama işler artık o kadar da çaresiz ilerlemiyor. Aslında olay şu. Doğa ve o doğanın üstüne kurduğumuz hayat tıpkı bir matematiksel fonksiyon sistemini yansıtıyor. Yani siz yerleşim ve yaşayış biçiminizle o fonksiyona bir girdi sağlıyorsunuz. O fonksiyon da sizin sağladığınız girdiye karşılık size bir çıktı sağlıyor. Yani, yani şu, siz nasıl bir şehir veya köy veya kasaba kurarsanız o şehirde, size ona göre bir dönüş yapıyor. Bunu en net gösteren örneklerden birisi çok eski bir zamandan, milattan önce yedi yüz seksen yılından Çin'den karşımıza çıkıyor. Zhou Hanedanlığı döneminde yaşanan ilk kaydedilmiş deprem. O zamanki insanlar durumu şöyle anlatıyor kaynaklarda. Yeryüzü gök gürültüsü gibi gürledi ve saray duvarları parçalandı. İnsanlar gökyüzünün düştüğüne inanarak dehşet içinde kaçıştılar. Bu korku Çinli alimleri o kadar etkilemiş ki bu depremden beş yüz yıl sonra dünyanın, hazır olun, ilk deprem ölçme cihazını, yani dünyanın ilk sismografını icat etmişler. Felaketleri bilimle önceden tahmin etmeye dair ilk ciddi adımdır bu dünyada. Ve tabii bir de daha felaket yaşanmadan onu öngörüp önlem almak vardır ki bu oldukça yeni bir erdemdir. Yani yirmi birinci yüzyılın erdemidir diyebiliriz. Önceden tahmin edemediğimiz bir doğa olayını başka bir yerde simüle edebilmekle başlayan bu erdem zamanla bulunduğumuz coğrafyaya özel bir sezgi geliştirmemizi de aslında gerektiriyor. Bunun güzide bir örneği bir önceki videoda ismini çokça andığımız Bizans İmparatorluğu'nda karşımıza çıkıyor. Şimdi Bizans İmparatorluğu'nun en görkemli şehirlerinden birisi olan bugünkü Antakya, o günkü Antiochia, milattan sonra beş yüz yirmi altı yılında büyük bir deprem geçirdi. Yetmedi, bir de üstüne devasa bir yangın yaşadı ve şehir tamamen küle döndü. iki yüz elli binden fazla insan öldü. Hayatta kalanlar da bu olayın kıyametin bir habercisi olduğuna inandılar. O kadar büyük bir olay. Ve hatta o dönemin Suriyeli tarihçisi Ioannes Malalas şöyle anlatıyor olayı. Yangın sokaklarda gürleyip zengini fakirden ayırmadı. Tanrı heykelleri eridi ve gökyüzü günlerce dumanla kaplandı. Ama işin en önemli tarafı şu. Bu felaket Bizans İmparatoru birinci Justinianus'u harekete geçiriyor. Ve ne yapıyor biliyor musunuz? Konstantinopolis yani İstanbul için yeni yeni yangın yönetmelikleri ve yeni yeni şehir planlamalarının yapılmasını emrediyor ve bunu sağlıyor. Aslında bir bakıma Antiochia yani Antakya İstanbul'u korumuş oluyor. Şimdi o dönemin Antakya'sının en büyük sorunlarından biri şu: yangının hızlı bir şekilde yayılmasına sebep olacak daracık sokaklar ve dip dibe yanaşık düzende inşa edilmiş ahşap evler. Justinianus İstanbul'da ve yeniden inşa edilen Antakya'da daha geniş sokaklar açılmasını ve binaların arasına boşluklar bırakılmasını emrediyor. Bir de ahşap evlerin yangına karşı ne kadar büyük bir tehlike olduğunu görmüş olacak ki şehrin mimarisinde artık taş ve mermer kullanılması yönünde de emirler veriyor ve adımlar atılıyor. Şimdi gelelim Osmanlı'ya. bin beş yüz dokuz İstanbul'una gittik ve bin beş yüz dokuz İstanbul depremi. yedi nokta iki büyüklüğünde bir deprem oldu İstanbul'da. dört bin ila on üç bin arasında insan hayatını kaybetti. on binden fazla kişi de yaralandı bu depremde. bin yetmiş tane hane tamamen yıkıldı. Binlerce yapı da işte irili ufaklı hasarlar aldı. Ve hatta yüksekliği, bakın burası enteresan, yüksekliği altı metreyi aşan tsunami dalgalarının Marmara kıyılarındaki o surları, deniz surlarını aşarak oralardaki semtlere ağır hasar verdiği de dönemin kayıtlarında yer alıyor. Yetmiyor bunlar. Depremin artçı sarsıntıları kırk gün kadar devam ediyor. Hatta bu deprem ta Mısır'dan bile hissedilince bu depreme Kıyameti Suğra adı veriliyor. Yani küçük kıyamet. Şimdi bin beş yüz dokuzdaki bu İstanbul depreminden sonra sizce ne yapmışızdır? Tahmin edin. Söyleyeyim ben, yerle bir olmuş şehri inşa ederken ahşap ve kagir yapılaşmaya yönelmişiz. Ama işin ironik yanı şu. Bu yapı tarzı ilerleyen yüzyıllarda art arda yaşanacak büyük yangınların da aslında altyapısını hazırlıyor ve büyümesini sağlıyor. Yetmiyor, bunca yangına rağmen şehir Justinianus'un genişleme politikalarını bir kenara bırakıp nüfus arttıkça sıkış tıkış yapıları inşa etmeye devam ediyor. Onun İstanbul'da eskiden beri hiç değişmemiş ha. Oysa Justinianus şehirlerin yangınlarla mücadele edebilmesi için su kemerleri, kuyular, sarnıçlar falan yaptırmıştı. Sarnıçlar sadece şehirlerin temiz su ihtiyacını karşılamaz. Mesela İstanbul'daki Yerebatan Sarnıcı acil durumlar için daha fazla su depolamak amacıyla genişletilmişti. Ayrıca yangına sebep olabilecek sektörleri şehir dışına taşımışlardı. İşte metal işçilerinin atölyeleri, cam üreticilerinin atölyeleri falan. Hepsini şehir merkezinden uzaklaştırdılar ve yani bu da aslında bir yerde endüstriyel alanları konutlardan ayıran böyle erken bir şehircilik hareketi oldu. Justinianus'un bu politikaları sonraki dönemlerde hem Avrupa'ya hem de Orta Doğu'ya şehir planlaması konusunda ilham verdi. Ama işin bir sonraki aşamasında artık doğayla bağ kurmuş, onunla bir nevi sohbet etmeye başlamış insan var. Artık doğayla neredeyse karşılıklı bir tefekkür söz konusu. Şimdi biraz düşünelim. Bir, bu kadar insanın bir arada yaşadığı şehirler ne gibi yan etkiler üretiyor? İki, farklı yaşam biçimleri şehirlere nasıl adapte oluyor ve bu adaptasyonlar gelecekte nasıl ilişkiler üretebilir? Üç, bizim coğrafyamıza özgü şehirleşme tarzı nedir ve küresel etkenlerle birlikte nereye doğru evrilebilir? Bu sorular gerçekten vatanını seven bir insanın sorması gereken sorulardır. Çünkü vatanı sevmek böyle konular üzerine kafa yormayı gerektirir. Hatta farz kılar. Bu yüzden enstitüler kurulur, bütçeler ayrılır. Ama ahlaksız olanlar bu konulara kafa yormazlar. Memleketin karak- doğasını, karakterini umursamayan şerefsizler aslında vatanlarını hiç sevmiyorlardır. Şimdi gelelim günümüze.
Bugün Türkiye'nin ürettiği insansız hava araçları afetlerle mücadelede dünyaya kıyasla ne durumda bir bakalım. Mesela Avustralya ve Güney Galler hükümetlerine bakarsanız eğer, onlar kendi İHA'larını yangın ve sel gibi felaketlerde insanlara yardımcı olmak için kullanıyor. Hatta haritalama yapıyor, ulaşılması zor yerlere malzeme taşıyor. Mesela daha az gelişmiş ülkelere bakarsanız, örneğin Ruanda ve Tanzanya'ya, orada mesela Zipline diye bir e, şirket var. Bu şirket kan ve aşı gibi tıbbi malzemeleri taşımak için yine İHA'ları kullanıyor ve e, teslimat sürelerini baya baya kısaltarak nice insanın da hayatını kurtarıyor. Ama işte memlekette bazı şeyler hala değişmiyor. Mesela afet zamanlarında iletişimin hayati önem taşıdığını hepimiz biliyoruz. Ama ülkemizin üçkağıtçı telekomünikasyon firmaları her depremde sınıfta kalıyor. İş ahlakından yoksun bu şirketler parayı cebe indirmekte pek mahirler. Ama halkı korumakta her seferinde sıfırında altında notlar alarak sınıfta kalıyorlar.
Şu G S M operatörlerini yani gerçekten çok uzun cümlelerle uyarmak isterdim. Vaktinizi almayacağım ama sen uyar abi.
Tamam.
Yani telefon asla çekmiyor, internet asla çekmiyor ve en ihtiyaç duyduğum şey o ve ne olur Twitter kısıtlamasını kaldırsınlar.
Tamam. Tamam. Evet, ne yazık ki, ne yazık ki verdiğimiz her kuruş onlara haram olsun diyorum. Gerçekten haram olsun diyorum.
Aynen. Aynen.
Trilyonla zirilyonla kar edip şu depremde üçüncü günde hala oraya bir sistem kuramadıkları için, çünkü mevcut kulelerin tamamı apartmanların çatısındaydı.
Evet.
Apartmanlar yıkılınca G S M çalışmaz oldu. Buradan oraya seyyar şey yollamaları lazım. Ya İstanbul'da beş yerden sök, en azından yolla. Mobil maç olduğu zaman oraya kurmayı biliyorsun. Deprem bölgesine kuramıyorsun kardeşim.
Mesela Galler hükümetine baktığınızda Galler hükümeti gezici tekerlekli baz istasyonu gibi taşınabilir teknolojiler kullanarak ve geliştirerek kriz anlarında halkın iletişimde kalmasını sağlıyor. Ama tabii vatanını sevmeyen ve sadece kendi çıkarları için politika yapan insanların ve aynı saiklerle muhalefet yapan politikacıların olduğu o çok uzak ülkelerde, bizde asla değil, böyle şeylerin izine rastlayamayız. Mesela hatırlayın, geçen yılın sonunda e, Amerika'da çalışan Doktor Cemil Emre Yavaş, yapay zeka ile büyük depremlerin önceden tahmin edilebileceğini gösteren bir çalışmada yer aldı. Bu çalışmanın ülkemizde herhangi bir enstitüleşmeye yol açıp açmadığını henüz bilmiyoruz. Bunu hakikaten merak ediyoruz. Merak ediyoruz ama vatanını seven herhangi bir bürokrattan bu çalışma hakkında hiçbir şey duymadık henüz. Oysa vatanını seven biri bu çalışmaları sahiplenir ve destekler ve bir şekilde paralel çalışmalar geliştirir. Bizim neredeyse her videomuzda bize işte memleket düşmanları bunlar, sizi kim fonluyor, maşanızı kim tutuyor, ipleriniz kimin elinde, işte ülkenin ne çok düşmanı varmış, efendim zaten senin adından belli ne olduğun, vatansız piç filan Diyen arkadaşlara bir şey söylemek istiyorum. Tüm bunlardan sonra. Vatanını sevmek, sağa sola tehditler ve salyalar savurmak değildir. İnsanları korumaktır ve sevmektir. Emin olun ki onlar sizi sevmiyor. Ama biz seviyoruz. PRAKSİS bu ülkenin insanını seviyor. PRAKSİS vatanını seviyor. PRAKSİS Türkiye Cumhuriyeti'ni seviyor. Sevmeye devam edecek. Ve bir gün vatan nasıl sevilir? Bunu herkese gösterecek.
Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Daha çok ve daha büyük işler yapmak mecburiyet ve azmindeyiz. Yurdumuzu dünyanın en mamur ve en medeni memleketleri seviyesine çıkaracağız. Milletimizi en geniş refah, vasıta ve kaynaklarına sahip kılacağız. Milli kültürümüzü muasır medeniyetinin üstüne çıkaracağız. Bunun için bizce zaman ölçüsü geçmiş asırların gevşedici zihniyetine göre değil, asrımızın sürat ve hareket mefhumuna göre düşünülmelidir. Geçen zamana nispetle daha çok çalışacağız. Daha az zamanda daha büyük işler başaracağız. Bunda da muvaffak olacağımıza şüphem yoktur. Çünkü Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.